Preview.
Kıymetli değerli dinleyicilerim, Borsa Finans TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Bitcoin şu anda 19.160 dolardan işlem görmekte. Bu videoda Bitcoin'deki tüm detaylara bakacağız. Önümüzdeki günlerde Bitcoin'in fiyatı yükselecek mi, düşecek mi, Bitcoin'deki hedef fiyat kaçtır? Tüm detayları bu videoda net bir şekilde inceliyor olacağız. Şimdi kısa vadeli grafiklerde Bitcoin tarafında bir düşen trend içerisinde olduğumuzu anlatmıştık arkadaşlar. ABD tarafında CPI yani tüketici fiyat endeksi verilerinin açıklanmasının hemen ardından piyasa tekrardan bu direnç noktasına, kısa vadeli grafiğimizin direnç noktasına tekrardan bir deneme yapmış oldu. Ancak başarısız oldu ve tekrardan daha sonrasında düşüş gerçekleşmiş oldu. Şu anda da piyasa tekrardan kırmızıya dönmüş vaziyette. Bununla ilgili anlık bilgilendirmeleri Twitter ve Telegram üzerinden yapıyoruz arkadaşlar. Video yayınlayamadığımız zamanlarda bu yüzden Twitter ve Telegram adreslerimizi kesinlikle takip etmenizi öneririz. 20.000 dolar üzerinde 4 saatlik bir kapanışın gerçekleşmesi gerektiğini anlatmıştık. Ancak bu tarz bir kapanış gerçekleşemedi ve devamında tekrardan düşüşle karşılaşmış olduk. Aynı şekilde S&P 500'de de arkadaşlar yine benzer bir düşüş gerçekleşmiş oldu. Esasında enflasyon beklenenin üzerinde gelmiş oldu arkadaşlar. Beklentinin üzerinde gelmesinin olumsuz olacağını anlatmıştık piyasalar için. Beklentinin üzerinde gelmiş oldu ve piyasalara olumsuz bir yansıması oldu. Aslında ilk başta kısa vadeli bir yükseliş görmüş olduk. Bu tabii ki yatırımcıları içeri çekmek için bir oyun oldu arkadaşlar. Yatırımcıları tekrardan içeri çektiler ve devamında asıl fiyatlanma yaşanmış oldu. Genel anlamıyla S&P 500'ün düşüş trendi içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki bu yine kripto para piyasasına da doğrudan yansımış oldu arkadaşlar. Bitcoin, Ethereum, BNB, Ripple tüm majör altcoin'lerde, Ethereum'da, Bitcoin'de genel anlamıyla düşüşlerin gerçekleştiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi önemli bir makale var arkadaşlar. Bu makale Fidelity tarafından yayınlanmış bir makale. Bu Fidelity de Amerika'nın en büyük yatırım şirketidir arkadaşlar. Burada yayınlanan makalede yükselen dolar ve Bitcoin'den bahsetmişler. Burada Bitcoin'in arkadaşlar potansiyel bir sigorta olabilir mi diye bunu ele almışlar. Buradaki temel konu, ele aldıkları konu bu ve dünya genelindeki makroekonomik sıkıntılardan bahsetmişler. İlk başta genel krizlerden bahsetmişler. Dünyanın para basılmasının ve bununla beraber dolar endeksinin ciddi bir şekilde yükselmesinin, doların yükselmesinin Avrupa ve Asya piyasalarını sıkıntıya soktuğundan bahsedilmiş bu makalede ve Bitcoin'in de potansiyel bir sigorta olabileceğini, yani enflasyona karşı bir kaçış rampası görebileceğini anlatmışlar. Burada asıl ele aldıkları konu arkadaşlar Bitcoin'in arzının 21 milyonla sınırlı olması ve Bitcoin'in arkadaşlar şu anki enflasyon değerinin %1.7 olması, düşmeye devam edeceğini ve Bitcoin'in makroekonomik faktörlerden bağımsız olduğundan bu noktada bahsedilmiş ve özellikle İngiltere tarafında arkadaşlar enflasyonun beraberinde getirdiği sıkıntılarla birlikte son günlerde İngiltere'deki yatırımcıların ve traderların özellikle İngiltere Pound'u, British Pound'u ve Bitcoin paritesindeki hacim artışından bahsetmişler. Yani potansiyel olarak bunu erkenden fark eden İngiltereli yatırımcıların, İngiliz yatırımcıların tekrardan Bitcoin'e kaçış yaptığını bu noktada görebildiklerini bildirmişler. Zaten sizlere önceki videolarda bahsetmiştik arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz grafik sterlin Bitcoin paritesini görüyorsunuz. GBP Bitcoin paritesini görüyorsunuz. Son günlerde çok ciddi bir hacim artışı var. Özellikle sterlin Bitcoin paritesinde. Yani şu anda enflasyonla mücadele etmeye çalışan ülkeler, özellikle Avrupa ülkeleri şu anda ön plana çıkıyor ve Bitcoin'e yavaş yavaş yatırım yapıyorlar. Bitcoin'i potansiyel bir kaçış olarak görüyorlar arkadaşlar. Arzı sınırlı, enflasyonist bir yapıya sahip Bitcoin ve ilerleyen yıllarda da çok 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 daha değer göreceğini kesinlikle düşünüyorum arkadaşlar Bitcoin'in ve burada da bu gibi ABD'nin en büyük yatırım şirketlerinden birisinin bu tarz bir makale yayınlaması kesinlikle olumluya yorumlayabileceğimiz bir şey. Zaten direkt sonuçları da burada görünüyor. İngiltere tarafında özellikle Bitcoin'e bir kaçış olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii ki bunlar da ilerleyen süreçte fiyata kesinlikle olumlu olarak yansıyacaktır. Şu anda makroekonomik olarak gündem çok sıkıntılı. Bu yüzden Bitcoin fiyatına belki doğrudan bir yansımasını göremiyoruz ama ilerleyen haftalarda diyelim, ilerleyen aylarda diyelim, bunlar kesinlikle Bitcoin'e olumlu bir şekilde etki edecektir ve Bitcoin'in diğer piyasalardan, finansal piyasalardan bir pozitif ayrışmasını net bir şekilde gözlemleyebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. İlerleyen haftalarda bunları net bir şekilde görebileceğiz. Şimdi kısa vadeli görünümde düşen trend henüz kırılmış değil. Net bir şekilde bu noktada düşen trendten tekrar bir red yediğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir deneme yapıldı. Ancak kırılamadığı için şu anda fiyat hareketinin tekrardan düşüşe geçtiğini net bir şekilde görebiliyoruz. 18.500 kısa vadeli grafiklerdeki destek noktamız. 18.500 altında 4 saatlik bir kapanışın görülmemesi gerekiyor. Eğer böyle bir kapanış gerçekleşirse bu düşüşün devam edebileceğinin bir göstergesi olacaktır. Aktif pozisyonlarımızı biz şu anda devam ettiriyoruz. Önemli olan 20.000 doların üzerinde, yani buradaki düşen trendin üzerinde gelecek hacimli bir 4 saatlik kapanıştır. Eğer bu tarz bir 4 saatlik kapanış 20.000 doların üzerinde gelebilirse bu kesinlikle düşen trendten çıktığımızı ve potansiyel bir yükseliş trendinin başlayabileceğini bizlere gösterecektir. Ama bu bahsetmiş olduğumuz hareketler arkadaşlar kısa vadeli hareketler. Mesela burada düşen trendten çıktık diyelim, hemen yükseliş trendine girip 50 bin 60 bin dolarları hedeflemeyeceğiz. Burada kısa vadeli bir bu sefer yükseliş trendi görmüş olacağız. Buradaki yükseliş trendindeki hedef ne olabilir? Buradaki hedefte arkadaşlar 25 binler 27 binler olabilir. Öyle çok uçuk kaçık hedefleri şu anda beklemeye kesinlikle gerek yok. Neden? Çünkü makroekonomik sıkıntılar devam ediyor. Fed'in önümüzdeki toplantısında arttıracağı faiz şu anda 75 baz puanlık bir beklenti söz konusu arkadaşlar. Bu da kesinlikle piyasaları sarsacaktır. Fed faizleri arttırmaya devam ediyor. Dolar endeksi güçlenmeye devam ediyor.
Bu yüzden Fed faizleri arttırmayı bırakana kadar ve dolarda net bir pivot görebilene kadar piyasalar muhtemelen düşecektir. Özellikle riski yüksek varlıklardan olan Bitcoin ve kripto paralar Fed'in bu faiz arttırımlarını bitirmesiyle beraber muhtemelen 2023'ün Mart ayına kadar bunlar sürecek gibi görünüyor arkadaşlar. O tarihten sonra eğer Fed faiz arttırımlarını azaltırsa ve özellikle dolar endeksinde bir pivot görebilirsek, dolar endeksi tekrardan düşüşe geçerse bu Bitcoin'e çok büyük bir olumlu yansıma yapacaktır ve artık boğa sezonu bu bahsetmiş olduğumuz koşullar gerçekleştikten sonra gelecektir diyebiliriz. Uzun vadeli grafiklerde takip edeceğimiz çok önemli bir durum söz konusu değil arkadaşlar. 18.000 dolar desteğini takip edeceğiz. 18.000 altında günlük bir kapanış gerçekleşmediği sürece uzun vadeli grafiklerde şu anda bakacağımız çok da önemli bir durum yok. Dolar endeksine hemen bakalım birlikte. Dolar endeksi arkadaşlar şu anda 113.3'ten işlem görmekte. Hafta sonu olduğu için şu anda dolar endeksinde bir hareketlilik yok. Aynı şekilde ABD borsaları da olumsuz bir şekilde kapanmış oldu. Dolar endeksinde sizlere 112.7 bandının önemli bir destek ve direnç görevi gördüğünü anlatmıştık. İlk etapta buranın üzerine çıkmaması gerektiğini söylemiştik. Ancak maalesef ki buranın üzerine çıkmış oldu dolar endeksi. Daha sonrasında bir düşüş yaşadı ama tekrardan buradan destek alarak yukarı yönlü hareketini şu anda net bir şekilde sürdürdüğünü görebiliyoruz. Önemli olan arkadaşlar şu noktada yine kısa vadeli bir direnç noktası oluşmuş vaziyette. 113.5 seviyesi şu anda kısa vadeli bir direnç noktası. Aynı şekilde burada da pullback yaptığımız bir seviye. Bu yüzden 113.5 şu anda takip edeceğimiz direnç noktasıdır. 113.5'in de üzerine çıkarsa artık olumsuzluklar çok çok daha artmış olacaktır ve asıl önemli olan bizim için asıl piyasaları rahatlatacak seviye aylık grafiklerde bahsetmiş olduğumuz 109.3 noktası arkadaşlar. 109.3 seviyesi, bu seviyenin altına inmeden çok büyük uzun vadeli bir rahatlamayı şu anlık göremeyeceğiz. Zaten 120 bölgesi çok önemli bir direnç noktası. Muhtemelen 120'nin üzerine çıkamayacağız gibi görünüyor ama yine de her ihtimali göz önünde bulundurmak gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden öncelikle 109.3'ün altına inmemiz gerekiyor. S&P 500'e de kısaca bakalım. S&P 500'de de arkadaşlar yine aynı durum söz konusu. S&P 500 bu noktada kısa vadeli bir destek noktasına ulaşmış vaziyette. 3500-3600 bandının önemli bir destek noktası olduğunu anlatmıştık. Eğer ki 3500 seviyesi kaybedilirse S&P 500'de 3200 bandına kadar net bir düşüş görebileceğiz. Ama bu enflasyon verisinden sonra gelen düşüşte 3500'de endeks net bir şekilde alıcı bulabildi ve tekrardan yukarı yönlü dönmüş oldu. Şu anda tekrardan haftayı kötü kapattı. Muhtemelen pazartesi de açılış kötü olacaktır. Önemli olan 3500 desteği. 3500 desteği kırıldığı anda S&P 500'deki düşüş kesinlikle derinleşecektir ve bu da aynı şekilde korelasyonun yüksek olmasından kaynaklı Bitcoin ve kripto paralara da yansıyacaktır. Bu yüzden S&P 500'deki 3500 desteğini dikkatli bir şekilde takip edelim arkadaşlar. S&P 500'deki 3500 desteğinin kesinlikle kırılmaması gerekiyor. Bitcoin'de 18.000 dolar desteği, S&P 500'de şu anda 3500 bandı Önemli bir destek noktası. Bu destek noktalarını takip ediyor olacağız. Aynı zamanda önümüzdeki günlerde şu anda fiyatları dipte olduğunu düşündüğümüz ve uzun vadeli alıp unutabileceğimiz altcoin'ler hakkında bir video yayınlayacağız arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. İlerleyen günlerde bu şekilde bir video gelecek. Siz de ucuz fiyatlardan buradan altcoin alımlarınızı yapabilirsiniz diye bu şekilde bir video yayınlamayı planlıyoruz. En yakın zamanda yapabildiğimiz en yakın zamanda en iyi şekilde yapmayı planlıyoruz bu videoyu. Doğru bilgilerle bunları size aktarmak istiyoruz. En iyi şekilde yapabildiğimiz anda en yakın zamanda bu tarz bir videoda gelecek. Bunu da bilgilendirmesini yapmış olalım. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'deki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları net bir şekilde inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.